Eda Peri. Eda Peri.
Efendim Periliçem. Neredesiniz?
Özel hayatına saygısızlık etmek istemem ama evinizdeyim. Biraz salona gelebilir misin?
Derhal. Hemen geliyorum. Kusura bakmayın Periliçem, ben böyle pijamalarla geldim ama isterseniz hemen üstümü değiştirebilirim.
Yok yok, gerek yok. Seni yatağından ve eşinden uzun süre ayrı tutacak değilim. Gecenin bu saatinde geldim çünkü Perihan'dan hiçbir haber alamadım.
Nasıl yani?
Bu gece şatosuna uğradım, orada yoktu. Sihirli küreme ve birkaç peri arkadaşa sordum. Onlar da Perihan'ı en son benim gördüğüm gün görmüşler. Yani düğün gününde.
Evet ama ben annemle konuştum. Perihan teyzeyi gördüğünü söyledi. Gayet de iyiymiş.
Ne zaman?
Dün.
Nerede görüştünüz?
Annemin şatosunda. Toprağı okula bıraktıktan sonra dün annemin şatosuna gittim. Perihan teyzeyi de çağıralım dedim ama annem ben gelmeden hemen önce Perihan teyzenin orada olduğunu söyledi. Çok işi varmış, o yüzden rahatsız edilmek istemiyormuş. Hatta giderken babamı da yanında götürmüş. Babam da şatoda değil de. Tabii ya Periliçem, ben babamı da düğün gününden beri görmüyorum.
Ben bir Dudu'yla görüşsem iyi olacak.
Ben de gelebilir miyim?
Yo yo. Ben onunla yalnız konuşsam daha iyi olacak.
Günaydın baba.
Günaydın kızım.
Annem nerede?
Dışta canım.
Kahvaltıyı sen mi hazırlıyorsun?
Ben sadece omlet kısmını üstleniyorum.
Tamam o zaman ben de çikolatalı ekmek kısmını üstleneyim bari.
Gel bakayım sen buraya. Çikolatalı ekmek kısmı öyle her gün her gün olmaz Toprakçığım. Ama ille de bir şeyler yapmak istiyorsan bu sabah taze sıkılmış meyve suyu kısmını üstlenebilirsin mesela, ha?
Ya.
Ya.
Teşekkürler teyze.
Ne için?
Bunun için.
Annen nerede?
Buradayım. Kocama ne yaptın?
Onu dondurmak zorunda kaldım hayatım. Seninle konuşmamız gereken şeyler var.
Ne oldu?
Eda, şu an senin de toprağın da annem tarafından sihirlenmiş olduğunuzu biliyor musun?
Sanırım oldu. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyi. Ama annemin hala bize bu sihri yaptığına inanamıyorum.
Ama niye?
Çünkü Perihan teyzeye ve babama neler olduğunu anlamamamızı istedi. Ha bir düşünsenize, Perihan teyze de babam da düğüne gelmediler. Ve o günden sonra da hiç ortalıklarda görünmediler. Ve biz onları merak etmedik.
Ama vakit kaybetmeden öğrenmemiz lazım.
Evet, Eda şu sihirli küreni getirsene.
Geldi bile. Hemen o güne geri dönelim. Annemin Perihan teyzeye ve babama neler yaptığını öğrenmemiz lazım.
Tam da aklımdan bu geçiyordu Eda. Ama çabuk olalım, benim hemen eve gitmem lazım.
Ay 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 ay. Hop hop! Dudu, bunun için mi adam gibi görünmek istedin? Perihan'a atarligi yapabilmek için mi?
Yahu kadın yanlış anlıyorsun.
Duducuğum sandığın gibi değil. Ben gençken Taceddin'e baban... Ay, ne yaptın bize? İkinizden ikisi bir yerde yaptım. Ya işte siz şimdi iki ayrı kulakta yaşayan birer düğün hediyesi küpe oldunuz.
Gözlerime inanamıyorum.
Ben de.
Küpeler anneannemin Firuze'ye taktığı küpeler mi?
Ta kendisi kızım.
Dilerim Firuze ablan o küpeleri bir kuyumcuya bozdurmuş olmasın.
Ay bu bir felaket olur.
Eda, şimdi bir iş bölümü yapalım. Ben hemen eve gidiyorum. Sen de Toprağı okula, Yavuz'u işe yolladıktan sonra hemen anneme git, orada buluşalım, tamam mı? Şimdi eminim annemin kulağındaki küpeler de...
Periliçe.
Kesinlikle.
Sen o işi bana bırak.
Tamam, hadi görüşürüz.
Bir dakika Betüş teyze.
Ne oldu canım?
Eve gecelikle mi döneceksin?
Ben onu tamamen unuttum. İyi ki hatırlattın Toprakçım. Evden markete diye böyle çıkıp sonra bu kıyafetle dönmek çok tuhaf olurdu. Bütün foyamız meydana çıkardı. Teşekkür ederim. Ben yukarıda hemen değişirim. Hoşça kalın.
Hadi gel biz de oyalanmadan babayı düzeltelim. Yazık ne zamandır böyle.
Dayıcığım.
Efendim Betüş'cüğüm.
Sana bir şeyler sormam lazım. Müsait misin?
Evet. Bugün hava güzel. Yapacak fazla işim yok. Rahatım.
Annemin düğünümüzde Firuze'ye taktığı küpeleri hatırlıyor musun?
Ablam duymasın. Firuze o küpeleri pek beğenmedi. Antalya'da bir kuyumcuya sattı. Yerine de bilezik aldı.
Ne? Ne yaptı? Eyvah!
Ne oluyor Betüş?
Şu an detayını anlatamayacağım, müsait değilim. Ama ne yapıp edip o küpeleri verdiğiniz kuyumcudan geri alman gerekiyor.
Canım alırım, alması kolay da niye?
Çünkü dayıcığım, o küpeler Perihan teyze ve babam.
Ne? Olamaz.
Oldu dayıcığım, maalesef oldu.
Ya Eda, sen ne olduğunu biliyor musun?
Çoktan.
Betüş bana ablamın düğünde Firuze'ye taktığı küpeleri alıp gelmemi söyledi.
Neredeler?
Antalya'da bir kuyumcuda.
Ne diyorsun?
Ya ama endişelenme. Ben sihirle çarçabuk gider alır gelirim. Ama dilerim kuyumcu onu başkalarına satmış olmasın.
Bence de. Yoksa neler olur biliyorsun.
Biliyorum. Eniştemle Perihan teyzeyi kaybettik demektir.
Maalesef.
Sen nereye böyle?
Nereye? Annemin şatosuna. Periliçe annemin kulaklarına küpe olmuş.
Efendim? Ne olmuş?
Küpe.
Ya bu kadar ileri gidebildiğine inanamıyorum artık.
Esas ben Periliçe'yi düzelteyim, sen onun anneme vereceği cezaya inanamayacaksın.
Ben Perihan teyzeyle eniştemi bulunca ablamın şatosuna gelirim, orada görüşürüz.
Tamam, orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Aman aman Dudu Hanım, bu ne değişiklik. Bakıyorum yine sihir yapıyorsunuz. Bu defa ne sihri?
Bir kızım gidiyor, bir kızım geliyor. Ne büyük mutluluk.
Ya değil mi?
Ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim? Seni kötü şeyler yapmaktan alıkoyuyorum Dudu Hanım.
E sebep?
Sebep ne olabilir anneciğim? Tabii ki Periliçe yaptığım bu korkunç şeyler.
Ama aa!
Aması falan yok anne. Hepimiz marifetlerini biliyoruz. Neyse ki Betüş senin yaptığın sihri bozdu.
Ay, Periliçe'nin sihirini bozma sonum olur benim.
Onu başkalarının sonunu hazırlarken düşünecektim.
Çok teşekkür ederim Eda.
Rica ederim Periliçem.
Sana cezaların en büyüğünü vereceğim Dudu. Eda, Perihan'ı bulabildiniz mi?
Hayır ama izini bulduk. Eğer şansımız yaver giderse dayım onu Firuze'nin sattığı kuyumcudan alıp geri getirecek. Antalya'dan.
Olamaz.
Dilerim o küpeleri başkaları bulmuştur da Perihan'la Taci geri dönemez.
Böyle konuşmaya devam edersen senin için hiç iyi olmayacak. Sana öyle bir ceza vereceğim ki çocuğun büyüyene kadar görmeyeceksin.
Siz ona bakmayın Periliçem. Esasında babam o kadar çok seviyor ki Perihan teyzeden bile kıskanıyor.
Hayır efendim, kıskanmıyorum. Onları birlikte gördüm.
Eda olup biteni izlemiş. İkisi de seni aldatmıyormuş.
Nefesinizi boşa harcamayın Periliçem. Biz ezelden beri anneme Perihan teyzenin onun en iyi dostu olduğunu ve babamın onu asla aldatmayacağını anlatamadık.
Merhaba Dudu. Bulmuş.
Ve hiç kolay olmadı abla.
Sen var ya Dudu, gördüğüm en zalim kadınsın. Sayende bir hafta aç susuz kaldım.
İkiniz de hak ettiniz. Beter olun.
Madem senin akıllanacağın yok, sana cezanı vereyim de bundan sonra hayatındaki insanları daha doğru değerlendir.
Ah, bana ne ceza vereceksiniz? Ben hamileyim.
Merak etme. Cezan hamileliğini etkilemeyecek. Hazır mısın Dudu?
Neye?
Buna.
Tam olarak kaç saat oldu?
Ay, bir saat olmuş.
Bir saattir kimse bana dokunmuyor.
Ay, bana dokundu.
Nerene?
Şurama sanki yanağımdan birisi öpüyor gibi geldi. Bak bak, hala öpüyor.
Aa, şimdi de benim saçlarımı çekiyor.
Ay, hepsi havaya kalktı.
Merak etme, acımıyor. Heh, şimdi bıraktı.
Ay, gitti mi acaba?
Bilmem.
Olamaz.
Babam nereye gitti?
Yavuz'u uykusundan alıp buraya getirdiği yetmiyormuş gibi şimdi bir de onunla oyun oynuyor. Ay, hiçbir şey yapamıyorum. Her şey bu görmediğimiz şeyin kontrolünde.
Çok korkuyorum.
Bana bak. Kimsin ve nesin bilmiyorum ama gecenin yarısında bizi yataklarımızdan seve seve uyandırıyor olman hiç umurumda değil. Eğer seni yakalarsam çok fena yapacağım. Duydun mu beni?
Öyle deme anne, sana sinir olur. Babam uyandırır, her şeyi görür.
Haklısın. İçimizden en azından onun hiçbir şey görmeden yaşamış olması büyük bir şans.
Hı? Bu defa gitti galiba. Ya bu kimdi? Niye sihirli ayna göstermiyor?
Bilmiyorum kızım ama seni okula, babanı da işe gönderdikten sonra bununla ilgileneceğim, merak etme.
Babamı çözelim mi artık?
Haklısın. Hazır bu şeytan etrafta yokken onu çözsek iyi olur.
Ne oluyor ya?
Günaydın baba, sabah oldu.
Oldu da. Ben nasıl geldim buraya gece?
Aa! Hatırlamıyor musun hayatım? Ben dizi seyrediyordum. Sen de çok susadım deyip buraya geldin, öyle kıvrılmışsın. O kadar güzel uyuyordun ki ben uyandırmaya kıyamadım.
İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. İnan hatırlıyorsam Yavuz değilim.
Neyse canım, sen git bir elini yüzünü yıka, kendine gelirsin hadi aşkım.
Tamam. Oh! Aa, her tarafım tutulmuş benim burada ya. Kapıcı mı?
Yok canım, ne kapıcısı bu saatte. Dur bir dakika ben bakarım. Kimse yok.
Biri aşağıdan yanlışlıkla bastı herhalde. Kapat.
Hadi Toprak hadi git üstünü değiştir. Elini yüzünü yıka. Ben de size kahvaltı hazırlayayım.
Hadi kızım. Hoppala. Dur bir dakika. Dur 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 dur. Bu sefer ben bakacağım. Kim o? Kim o? Ses yok. Burada da kimse yok. Neyse hadi gel kızım. Bir dakika. Zil çalmıyor. Kapıya vuruyorlar. Yine kimse yok. Duydunuz mu kızlar? Asansörün sesi. Ben merdivenlerden iniyorum ve bunu hangi münasebetsizin yaptığını bulup geliyorum.
Bence bunu da o yapıyor anne.
İçimden bir ses bana da öyle diyor.
Oh.
Ay, yakaladın mı baba?
Ha, yakaladım yakaladım. Ama sadece asansörü yakaladım. Ay, neyse. Üst kattaki komşuymuş. Adamcağız işe gidiyor. Ondan başka kimse de yoktu. Ben yokken kapı çaldı mı?
Hayır.
Ben bugün işe gitmeyeceğim.
Saçmalama Yavuz, ben korkmuyorum.
Nasıl saçmalama ya? Manyağın teki dadandı belli değil mi? Eğer buralardaysa bizim evden çıktığımızı bilir, senin evde yalnız kaldığını görür ve gerisini düşünmek istemediğimden dolayı ben işe gitmiyorum Eda.
Yavuz lütfen gider misin? Zaten Toprak'ın okula gitmesi lazım. Bak şöyle yapalım, sen Toprak'ı al, okula bırak. Ben de annemlere giderim.
Tamam, bak bu olur. O zaman iş dönüşü ben seni gelip oradan alırım, tamam mı? Yalnız kesinlikle ama kesinlikle eve gelmek yok. Hadi kızlar, şimdi kahvaltı edelim, giyinelim, ondan sonra da kapıyı sıkı sıkı çekelim ve gidelim. Hadi kızım, hadi.
Bence kesin onun da başına bir şey geldi.
Katılıyorum.
Yok, kimse Periliçe'ye böyle bir şey yapmaya cesaret edemez. Peri değilse eder.
Ya da aptal bir peri ise.
Ya da doğmamış ve kuralları bilmeyen bir peri bebekse.
Betüş çok haklı. Toprak Eda'nın karnındayken... Aa, niye bu daha önce bizim aklımıza gelmedi? Olup bitenlerden kafa mı kaldı Dudu?
Biri beni bu hale getirdi. Aşağıya bir sokağa bıraktı. Geriye zor döndüm.
Ya neredesiniz ya? Her yerde sizi arıyoruz. Okulda çok garip şeyler oldu. Abim durup dururken Tuğçe'yi öptü.
Kesin bu da onun işi.
Kimin?
Bu da kim?
Benim, Periliçe.
Çocuklar hazırlıklı olun. Dudu'nun oğlu doğmadan bunları yapıyorsa doğduktan sonra hapı yuttuk demektir.
Bunların hepsini bebek dayı mı yaptı?
Evet hayatım ama siz şimdi çabucak okula dönüyorsunuz. Hadi.
Biz de dağılıp karnımdan kaçan oğlumun peşine düşelim.
Hadi.
Kızlar geldi mi?
Hayır ama sen yokken biri beni maymun etti. Şatonun içinde dört döndürdü. Nefes nefese bıraktı. Öldürdü bitirdi.
Kim olduğunu söyleyeceğim ama çok şaşırma.
Kim?
Müstakbel oğlun.
Ne? Nasıl yani? Bütün bunları bana yapan oğlum muymuş?
Bulamadık.
Sen bulabildin mi?
Bulamadım. Görmediğim için bulamadım. Yok, yok, yok.
Ben bile göremiyorum, dokunamıyorum.
Kredi?
Okuyabiliyor musun sen?
Tabii ki. Kredi kartı harcamasına.
Aferin be. Aferin benim kızıma. Aferin sana.
Aa, ne sandın babası? Benim kızım azmetti, yaşıtlarından önce okumayı öğrendi.
Biz küçükken ilkokula 7 yaşında başlardık. İlk sınıfın ilk baharına girerken okumayı sökerdik.
İlkokul hazırlıkları yok muydu?
Nerede? Keşke olsaydı da biz de sizin gibi her şeyi önceden öğrenseydik. Düşünsene Eda, 2 sene önce okumayı sökmüş olsaydık şu ana kadar fazladan kim bilir kaç kitap okuyacaktık.
Biz sihirle bir dakikada kalın bir roman okuyabildiğimiz için sayısı fark etmiyor hayatım.
Öyle değil mi aşkım?
Hı? Öyle, öyle, öyle olmaz olur mu hiç?
Hı?
Baba hala söylemedin. Gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz?
Dedim ya kızım, Cem abin, Ceren ve Çilek ablaların gelirlerse olur ama yalnız başına olmaz.
Ama niye baba? Bütün okullar geliyor.
Aşkım, ben pimpirikli adamım. Allah korusun orada gruptan ayrılırsın, kaybolursun, düşersin. Başında bir büyük olmadan olmaz.
Bir sürü veli geliyor. Öğretmen geliyor. Ne olacak ki bunda?
Tamam o zaman. Annen seninle gelirse olur.
Aa, Yavuz çıldırdın herhalde. Ben nereye gidiyorum canım? Bilmiyor musun annem doğum yapacak, sabah akşam oraya gidip geliyorum.
Hı. O zaman maalesef Toprakçım gidemiyorsun.
Mızmızlanma Toprak. Babam bugün Sadık eniştenle konuşacak. Eğer o çocukları gönderirse sen de gidebilirsin.
Umarım izin vermiştir.
Vallahi daha düne kadar adamcağızın okul gezisinden falan haberi yoktu. O bütün gün gene Cem'e söylenmekle meşguldü.
Bana öyle geliyor ki eniştem daha çok söylenecek. Bu mevzu öyle kolay kolay bitmez.
Hiç sorma vallahi. Eşek sıpası. Hepimizi çok üzdü ya.
Ama işte Betüş de arada kaldı. Eniştem barut fıçısı gibi olduğu için zannediyorum mevzuyu açamadı. Yavuz, diyorum ki eniştemle bir de sen konuşsan. Kızlar çok gitmek istiyorlar.
İyi, tamam o zaman bugün bir yoklarım. Gerçi aile meselelerine karışmak istemiyorum ama hakikaten kızlara yazık ya.